Kız gelin nereye?
Ben gidiyorum evden. Hüseyin size emanet. Eğer çıkmazsam bu şakacı belalı misafir elimde kalacak.
Tamam teyze, sen merak etme, eniştem emin ellerde.
Emoş nereye ya?
İşe gidiyorum belalı misafir, işe.
Halil'ciğim, sana kim söyledi?
Vallahi kahvede bir güvenlik görevlisi vardı abi, Yiğido diye. O söyledi.
Nasıl iş lan?
Abi abartma istersen. Alt tarafı canlı yayın. Kaç kişi izleyebilir ki? En fazla 25-30 kişi. Değil mi Halil'ciğim?
Ne 25-30 abi? Ben en son baktığımda 43 bin kişi vardı vallahi.
Ne?
43 bin kişi mi? Rezil olduk be. Rezil olduk be.
Abi sakin. Sıcak su ister misin? Getireyim mi?
İstemiyorum Şükrü.
Abi sen üzmesene kendini ya. Her şeyin bir çözümü var ya. Tamam olmuş olabilir. Herkes basur ameliyatı olduğunu öğrenmiş olabilir ama her şeyin bir çözümü var abi. Lehine çevireceğiz olayı ya.
Kıyma Hüseyin abin Halil'ciğim. Yapma. Kapa o videoyu. Rezil oldum el aleme.
Abi rahat ol bende ya. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere dünyanın en eğlenceli ev ziyareti, hasta ziyareti videosunu çekeceğiz. Ama bana fikirlerinizi vermeniz lazım. Çünkü Hüseyin abinin burada yüzünü güldürmemiz lazım. Arkadaşlar saksıları çalıştırın. Bana fikirleri gönderin, ben de onu burada uygulayayım. Dünyanın en eğlenceli, en mükemmel videosunu sizlerle beraber çekeceğiz.
Halil'ciğim, ne gerek vardı? Kapa o videoyu. Kapa kardeşim.
Abi sen bıraksana, bu işte çok para var ya.
Yapma ya. Çok mu para var? Böyle nasıl?
Evet arkadaşlar, ilk yorum gelmiş. Abi ilk yorum geldi. Bakalım şimdi neler yapacağız burada? Takipçilerimiz neler söylemişler acaba bize?
Aa, ne yapacaksın elindeki yumurtayla belalı misafir?
Sürpriz kardeş. Evet, bakalım acaba takipçilerim benden ne yapmamı istemişler? <laughs> Gel oğlum çek şunu çek. <laughs> Kalk minik kalk. <laughs>
Abi ne yapıyor bu arkadaş ya?
Kızma minik kardeş, kızma ya.
Beni güldürmeye çalışıyor Minik. Asabımı bozma benim.
Evet arkadaşlar, yeni fikirlerinizi bekliyorum. Tabii ki yeni ziyaretçileri de. <laughs> Yine bekleriz. Şahane ev ya. Evet arkadaşlar, yeni ziyaretçileri bekliyorum buradan.
Sen bak bakayım bana ha Halil oğlum, bir bak. Allah Allah. Sen ne yapıyorsun benim oğluma? Benim oğlum burada acı çekiyor. Sen ne yapıyorsun?
Yok anne, sayesinde acımı unuttum. Merak etme.
Ya yemin ediyorum ne yapıyorsam Hüseyin abi için yapıyorum ya. Görmüyor musunuz? Yeni ziyaretçi geldi galiba.
Aa, hoş geldin Kemal amca.
Hoş bulduk kızım, al bakalım şunu.
Ay ne zahmet ettin.
Gel Kemal amca gel.
Ya Hüseyin geçmiş olsun, ne oldu ya? Yiğit o söyledi.
İyi de onu söyledi.
Ha?
Ben de ona bir selam söyleyeceğim şimdi.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeni ziyaretçimiz geldi. Bununla alakalı neler yapabiliriz lütfen bana yazın buradan.
Hayırdır?
Doktor hemen ameliyat edelim dedi. Yavru kedi gibi baktı bize. Biz de kıramadık. Ameliyat olduk.
Ya Şükrü onu mu soruyorum ya? Kamerayı soruyorum ne? Ne o?
Gülümse gülümse.
Ha. Niye?
Canlı yayın Kemal amca.
Canlı yayın. Gülümse. <laughs> Hüseyin, sen şimdi belirli bir süre evde yatacaksın. Yara oluşmaması için çok dikkat etmen lazım. Aynı pozisyonda yatmaman lazım. Ha Şükrü, size de görev düşüyor. Yani şimdi Hüseyin'in yatış pozisyonunu her 2 saatte bir değiştirmeniz lazım.
Tamam Kemal amca, o iş bende.
Ha kızım, bu arada eğer terliyorsa terli yatmasın. Hemen üstünü değiştir.
Tamam Kemal amca.
Ha, yatak çarşafları temiz, kuru olmalı, kırışık olmamalı.
Anladım, tamam.
Arkadaşlar bu tekerlekli sandalyede de uzun süre oturmak zararlıdır. Onun için orada ufak tefek hareketler yapmak lazım. Mesela şöyle gibi, hani böyle kalkar gibi filan. Bu çok önemli. Yani ayrıca protein ve vitamin almalıyız. Derimizi güçlendirmeliyiz. Nemli tutmalıyız. Onun için bol krem sürmemiz lazım. Bunlar çok önemli. Hareketler. Bunu doktorunuza ve hemşireye sorabilirsiniz. Ondan da bilgi alabilirsiniz bu konuda.
Ay Kemal Bey ne kadar güzel bilgiler bunlar. Saygılar saygılar.
Aman efendim saygılar bizden. Yara Bakım Derneği'nde benim bir doktor arkadaşım var. O beni bu konuda çok bilgilendirdi yani.
Ay Allah razı olsun ondan da sizden de.
Sağ olun. Bası yarası çok önemli. Yani buna çok dikkat etmek lazım. Efendim yani hasta ziyareti kısa sürermiş değil mi? Bana müsaade.
Aa, sizi hemen bırakmayalım ya. Size de yapacaklarımız var.
Halil, iş ortağım. Kendisiyle videolar çekiyoruz.
Ha anladım.
Şükrü abi.
Efendim Halil'ciğim.
Senden Kemal amcayı kapıya kadar sırtında taşımanı istiyorum.
Tamam.
Ama yok canım.
Gel Kemal amca.
O, hayır hayır olur mu öyle şey? Ben Hayır
Olur ya, olur olur.
Gel Kemal amca.
hayır ben kalkar giderim olmaz öyle.
Rekor gelecek diyorum ama.
Ya hayır ayıp ya olur mu?
Şükrü kapıyı kilitle.
Hoşça kal.
Şükrü kapıyı kilitle. Bırakma Şükrü.
Güle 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 Kemal amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.